Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız diyorum çünkü abimle birlikte açtık bu kanalı ve dönüşümlü olarak videolarımız olacak. Bugün ne çekiyoruz? Bugün S20 kutu açılımı ve ilk izlenim videosunu çekiyoruz. Kutu açılımına geçmeden önce ben bu telefonu nasıl satın aldım ve neden tercih ettim biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ben bu telefonu ilk çıktığından beri araştırıyorum ve kamerası, video kalitesi ve tasarımından kaynaklı olarak satın aldım. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu bir teknik bir video içermiyor. Yani ben bir teknoloji uzmanı değilim. O yüzden teknik videoları da yarısından bir şey anlamadığım için şu anda standart bir kullanıcının kafasında soru işareti kalan şeyleri cevaplıyorum. Ürün böyle bir kutu içerisinde geliyor. Ben bu zaten kutuyu sizin aklınızdaki bazı soruları cevaplandırmak için zaten açtım. Size içinden çıkanları ama tek tek göstereceğim. Eksiksiz bir şekilde. Bunun içerisinde bunun yarısı kadar, yarısı büyüklüğünde havalı naylonla geldi. Gelme şeklini, evet hızlı teslimat oldu ama güvenli bir şekilde gelmedi. Güvenli bir şekilde gelmediği için de Samsung distribütöründen memnun kalmadım. Sonuçta bu elektronik alet ve açıkçası daha sarılı bir şekilde gelmesini beklerdim. Böyle bir kutunun içerisinde geldi. İçerisinde garanti ve kullanım kılavuzu mevcut. Bu da sim kartınızı takmak için bir aparat. Şarjını da şöyle göstereyim. Kablosu da böyle. Telefonu da göstereyim. Ben mavi rengini tercih ettim. Hem rengi canlı olduğu için gri çok koyu geldi. Pembe de istemedim. Hem de fiyatı daha uygundu. En uygunu mavi olduğu için onu tercih ettim. Oldukça tasarımı ince bir telefon. Bu telefonu aldığınız zaman kırılmaz cam ve kılıfsız kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü oldukça ince bir telefon olduğu için elinizden düşürdüğünüz anda kırılma riski yüksek bir telefon. Gelelim benim kanayan yarama. Ben bu paketi açtığım zaman açıkçası içinden Kablosuz kulaklık bekliyordum. Ama maalesef ki içinden ipli kulaklık çıktı. Ama sesi çok iyi. Onlardan zaten bahsedeceğim. Sadece 5000-6000 TL'lik bir telefonu açıkçası kablosuz gönderselerdi memnun kalırdım. Kılıfı da göstereyim. Aldığım kılıfları da. Renkleri, ben renkli sevdiğim için renkli satın aldım. Kılıfları göstermişken kılıfları nereden aldım, ne kadar aldım, onlar hakkında da bilgi vereyim. Kılıfları Eminönü'nden iki tanesini 30 TL'ye aldım. Ben standart bir şey aldım. Sürekli yüzeyle temas eden bir ürün olduğu için kılıf sürekli de değiştirdiğim için pahalı bir şey tercih etmedim. Tabii ki 80-90 TL'ye taş gibi kılıflar da vardı. Siz onları da tercih edebilirsiniz. Kırılmaz cama da satıcılar bize nanoyu tavsiye etti. Biz nano aldık. Ve 30 TL'ye Eminönü'nden, ben İstanbul'da yaşadığım için Eminönü'nden satın aldım. Şarjının 1 saat 10 dakikada %0 iken %100 yapması. Ben bu kadar hızlı şarj edeceğini tahmin etmiyordum ama zaten ürünü tanıtırken hızlı şarj özelliğinden de bahsediyorlar. Onun dışında sesi oldukça iyi. Tasarımına gelecek olursak şık, rengi oldukça canlı geldi. İnce bir telefon. Tek elle kullanım rahatlığı var. Tuşları sağa konumlandırılmış, solda hiç tuş yok. Ve ben 1,5 saat boyunca YouTube videosunu tek elimle rahat bir şekilde izledim ve hafif bir telefon. Bu telefonu alırken yorumlarda ısınma probleminin olduğunu okumuştum ve mesela siz bu telefonu almak istiyorsanız kafanızda bu soru varsa şöyle söyleyebilirim. Bunu zaten ben detaylı bir aylık kullanım testini çekeceğim. Orada daha detaylı uzun süre oyun oynadığımda da anlatırım. Ama şu anda ben bu telefonu güncellemesini şarjda yaptım ve şarjdayken bu telefon 30 dakika 40 dakika bir sürede hızlı bir şekilde şarj olurken aşırı bir ısınmaya rastlamadım. Standart, normal bir ısınma. Evet, biraz ısındı ama bu aşırı bir ısınma değildi. Hızından bahsetmem gerekirse ben yüzümü telefona okuttuğum anda anlıyor. Hatta bazen masadayken bile yüzümü anlıyor ve açılıyor. O anlamda oldukça hızlı algılayabilen bir telefon. Mavisi, pembesi ve grisi var. Renkler arasında fiyat farkı mevcut. Bunu da söyleyeyim.
Fiyatları zaten birazdan bilgilerini vereceğim. Çerçevesiz bir tasarımı olduğu için de video izlerken doyum sağlıyorsunuz. Yani rahat, sıkılmadan saatlerce videoyu izleyebiliyorsunuz. Hafif bir telefon elinizde yokmuş gibi tek elle kullanabileceğiniz bir telefon. Abim bu telefonu 11 Mayıs tarihinde sipariş etti. 5750 TL'ye satın aldık. 2 Haziran tarihinde sizin için fiyatını kontrol ettiğimde mavisinden bahsediyorum bu arada. 6189 TL şu anki fiyatı. Diğer renklerinin fiyatlarını aşağıya bırakırım. Linkini de bırakırım. Oradan detaylı incelersiniz. Aynı zamanda bu telefonun kablosuz şarjı da var. Onun da ekstra bir ücretle satın alabiliyorsunuz. Toza ve suya karşı da dayanıklı. Ama bu demek değil ki havuzda, denize gidin buna girin. Öyle bir durum söz konusu değil. Samsung Cloud uygulamasıyla da direkt Samsung'dan Samsung'a geçiş sağlayabilirsiniz. O da çok kısa bir sürede oldu, hızlı bir şekilde. Bir saatten kısa bir sürede telefona geçiş sağladı. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom olduğu için heyecanımı affedin. Biraz heyecanlıyım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve video fikirlerinizi yazmayı, telefonla alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa bunları da yazarsanız cevaplayacağız. Hep bütün yorumlarınızı da okuyacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.